Merhaba arkadaşlar. Bugün Temu'dan aldığım oyuncakları tanıtıyorum size. Şimdi bu mavi tüylü bir tane maskemiz. Bunu Cadılar Bayramı'nda kullanacağım. Şuraya bırakayım şunu.
Ya Cadılar Bayramı'nı mı kullanacaksın?
Evet, Cadılar Bayramı'nda. Şimdi bu da bir pompaymış.
Evet.
Onun şişirmek için sarı, mavi, turuncu. Turuncu ve sarı, mavi varmış.
Bütün renkler var içinde.
Evet, bütün maviler. Bu da ip atlamıyormuş. Komşular düşsün diye yapacağım bunu.
Komşular gitsin diye mi yapacaksın?
Evet, çok zıplayacağım. Ama yorulurum. Şimdi bunu da koyayım buraya.
Evet, koyalım onu da.
Bu da çocuk maskesiymiş.
Bu ne? Tavşan maskesi mi ışıklı?
Evet. Birini buraya takıyorum, birini buraya takıyorum.
Aa, çok merak ettim bunu.
Evet. Tamam. Şunu da koyalım.
Koyalım.
Bakayım içinde ne var mı?
Ne var? Çok merak ettim.
Bir tane de ışıklı gözlük.
Bu da ışıklı gözlük.
Evet.
Bu da karanlıkta belli olacaksın bu gözlüklerle.
Evet, gözlük olacak. Şunu da koyayım.
Koyalım. Başka ne çıkacak acaba? Aa,
Annemden habersiz aldım bunu. Annemin haberi yok.
benden gizli mi aldın bunu?
Evet. Şunu arkamı saklayayım.
Olamaz. Saklı, annen görmesin. Evet.
Şunu arkamı saklayayım. Şimdi. Burada da ses çıkartan farelerim var.
Ses çıkartan fare mi var?
Üçlü.
Nasıl çıkartıyor?
Üç tane.
Aa, evet. Bakabilir miyim farelerine?
Al. Bak anne.
Üç renkli fare, hem de ses çıkartan.
Evet bak. Bakayım mı?
Çok güzel.
Söyleyeyim mi? Kırmızı. Bak. Siyah. Kırmızı, mor, pembe.
Kırmızı ve pembe.
Şimdi bunu da koyalım.
Başka neler kaldı acaba? Bitti mi yoksa?
Dört bacaklı örümcek.
4, 6 bacaklı o.
Pompalı. Evet, altı bacaklı bir örümcek.
6 bacaklı siyah balondan bir örümcek çıktı içinden.
Evet. Ama bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Şunu şuraya koyayım. Şimdi burada da bir tane atıştırmalıklar var.
Atıştırmalık mı?
Sebze.
Sebze.
Bak.
Ne bunlar? Şeker mi bunlar?
Şeker değil tabii ki. Silgi var mı? Silgi.
Bakayım şu silgilerine.
Aa, evet. Renkli renkli silgiler.
Bunları okulda kullanacağım.
Tamam.
Bunu da koyayım. Bu da anne bak, serinlemek için dondurma makinesi.
Başka kaldı mı içinde? Dondurma makinesi mi?
Evet. Çeviriyoruz çeviriyoruz. Kaplara bu dondurma geliyor. Sonra evet.
Bakabilir miyim dondurma makinene? Ama bu şeker makinesi. İçinde küçük renkli şekerler var, baksana.
Anne bak bak. Bir de şurayı açıyorsun. Şurayı açıyorsun.
Evet, oradan da dondurma çıkıyor.
Evet. Şöyle şuraya
Ne kaldı acaba başka? Çok merak ediyorum.
Şöyle karıştırayım. Önce şekerim çıktı buradan.
Emzik şeker mi çıktı?
Evet.
Ona da bakabilir miyim?
Böyle döndürüyorsun döndürüyorsun.
Hı hı.
Şey çıkıyor. Döndürüyorsun döndürüyorsun, yalıyorsun bana.
Bakabilir miyim şekerini?
Bakabilirsin.
Aa, çok güzel. Çevirmeli bir yeri var böyle çevirdikçe.
Evet.
Hepsi çok güzeldi oyuncaklarının Kaan. Hepsini güle güle kullan.
Bye bye.
Hepiniz kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar. İşimiz bitti. Bye bye.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum.